Kıbrıs'tan bana bir heyet geldi. Dediler ki sayın hocam, senin o dünyada adamın var. Biz mamullerimizi ihraç edemiyoruz, satamıyoruz. Lütfen bize destek ol. Bizim mamullerimizi, narinciyemizi Rusya'ya pazarlayalım. Ben dedim vallahi bu konulardan anlamam. Bizim Harun diye bir arkadaşımız var. Harun da Tonyalı'dır. Benim Bakü Devlet Üniversitesi'nde asistanımdı. Allah razı olsun, çok çalışkan, fizik dalında Türkiye'nin sayılı kafalarından biridir. Fizik dalında. Tekrar ediyorum. Dedim Harun, dedim evladım, sen bu dünyayla irtibat kur. Bizim narinciyemizi Rusya'ya ihraç edelim. İşte yine Vladimir Lisiçkin'le irtibat kurdu. Ben dedi bir araştırma yapayım, sana dönerim. Yaptı araştırma, takriben yirmi gün sonra döndü. Müjde ediyorum dedi. İnşallah biz Kıbrıs'ın yetmiş bin ton narinciyesini alacağız. Hem vallahi hem billahi. Arkadaşlar, arkadaşlar o zaman dedik bunu bir şeye davet edelim. Orada kongre yapılacak. Gelsin kendisi ilan etsin. Desin ki sizin narinciyenizi biz alacağız. Ve geldi Kıbrıs'ta yaptığımız iktisat kongresinde konuşurken biz sizin yetmiş bin ton narinciyenizi alacağız dedi. Aynen böyle. Tabii Kıbrıs'ta arkadaşlar sevindiler.